Herkese merhaba, Takı Tasarımları kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bu videomda sizlere bakın bu oldukça şık olan bileklik modelinin nasıl yapıldığını anlatmaya çalıştım. Bilekliğimizin modeli bu şekilde. Umarım modelimizi beğenirsiniz. Yapmak isteyenlere şimdiden kolay gelsin. Bu model için gerekli malzemelerimiz 0,11 numara kum boncuğu, 4 milim kristal boncuk, 2 tane klips halkası, 1 tane papağan klips, 2 ya da 2,5 santim uzunluğunda zincir, takı ipi ve boncuk iğnesi. İlk başta 4 kum, 1 kristal, 1 kum, 1 kristal, 3 kum boncuk alıyoruz. Daha sonra bakın böyle 1, 2, 3 ve 4. İlk baştaki 4 kum boncuktan geçiş yapıyoruz. Bu şekilde 5 kum boncuğu alıyoruz. Ortadaki kum boncuktan geçiş yapıyoruz. 5 kum boncuğu alıyoruz. Diğer taraftaki 3 kum boncuktan geçiş yapıyoruz. Çıkış yapıyoruz yani. Şimdi burada bir tane boncuk atlıyoruz. Uçtaki boncuğu atlıyoruz. Karşı taraftaki boncuklara geçiş yapıyoruz. Burada bakın 1, 2, 3. Yani ortadan başlayıp burada 3. boncuktan çıkış yapıyoruz. Yukarıya doğru 3. boncuk olan sarı boncuktan çıkış yapıyoruz. Buradaki boncuktan yani.
Daha sonra 3 kum, 1 kristal, 1 kum, 1 kristal ve 3 boncuk alıyoruz. 3 kum boncuk alıyoruz. Boncuklarımızı itip burada çıkış yapmış olduğumuz boncukla beraber bakın burada bu şekilde 4 kum boncuktan 4'ünden birden geçiş yapıyoruz. 5 kum boncuk alıyoruz. Ortadaki sarı boncuktan çıkış yapıyoruz. 5 kum boncuk. Daha sonra çeviriyoruz bilekliğimizi daha rahat yapabilmek için. Bu kez buradaki 3 boncuktan çıkış yapıyoruz. Burada 3 boncuktan çıkış yaptıktan sonra ipi diğer tarafa alıyoruz. Yani burada şu boncuktan geçiş yapmıyoruz bu sırada. Sıradaki boncuktan geçiş yapmıyoruz. Karşı taraftaki boncuklara geçiyoruz. Bakın böyle. Devam ediyoruz. Boncukların içinden iğnemizi geçirmeye. Ve 1, 2, 3. Buradaki boncuktan çıkış yapıyoruz. Yine aynı şekilde 3 kum, 1 kristal, 1 kum, 1 kristal, 3 kum boncuk alıyoruz. Çıkış yapmış olduğumuz boncukla beraber burada 4 boncuktan çıkış yapıyoruz. 4 kum boncuğundan birden. 5 kum boncuk alıyoruz. Ortadaki sarı boncuktan çıkış yapıyoruz.
5 kum boncuk alıyoruz. Bilekliği çevirip buradaki 3 kum boncuktan geçiş yapıyoruz. Daha sonra ipimizi karşı tarafa alıyoruz. Yani bu aradaki boncuğu atlıyoruz. Oradan geçiş yapmıyoruz. Karşı taraftaki boncuklardan geçiş yapıyoruz. Devam ediyoruz boncukların içinden iğnemizi geçirmeye. Ve 1, 2, 3. Yani buradan 3. boncuktan çıkış yapıyoruz. Daha sonra yine aynı şekilde 3 kum, 1 kristal, 1 kum, 1 kristal ve 3 kum boncuk alıyoruz. Boncuklarımızı itip bu şekilde 4 tane kum boncuktan 4'ünden birden geçiş yapıyoruz. 5 kum boncuk alıyoruz. Ortadaki kum boncuktan geçiş yapıyoruz. Çıkış yapıyoruz yani. Yine 5 kum boncuk alıyoruz. Daha rahat yapabilmek için bilekliğimizi çeviriyoruz. Buradaki 3 boncuktan geçiş yapıyoruz. Çıkış yapıyoruz. İpimizi diğer tarafa alıyoruz. Yani bu aradaki boncuğu atlamış oluyoruz. Buradan geçiş, o boncuktan, bu boncuktan geçiş yapmıyoruz. Devam ediyoruz boncukların arasından yine geçiş yapmaya. Yani buradaki 1, 2, 3 bu boncuktan çıkış yapacağız.
Bu şekilde. Sürekli bu boncuktan çıkış yapıyoruz arkadaşlar. İstediğiniz uzunluğa gelene kadar bu şekilde yapmaya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben bilekliğimi tamamladım. Bu uzunluk benim için yeterli. Şimdi buraya geldiğimizde yine aynı şekilde buradaki üçüncü boncuktan çıkış yaptığımızda, yani bu içeriden dışarıya doğru üçüncü boncuktan çıkış yaptığımızda şimdi buraya klips yuvası yapacağız. 6 tane boncuk alıyoruz. Çıkış yapmış olduğumuz boncuktan tekrar geçiş yapıyoruz. Bakın böyle. Boncukların içinden tekrar geçiş yapıyoruz sağlam olması için. Ve tabii ki arada bir düğüm atıyoruz. Burada yine düğüm atabiliriz. Boncukların içinden iğnemizi gezdirmeye devam ediyoruz. Devam ediyoruz boncukların arasından iğnemizi gezdirmeye. Bu şekilde arada bir düğüm atıyoruz. Burada istediğiniz kadar gezdirebilirsiniz iğneyi boncukların arasında.
İğneyi burada şunu belirtmek istiyorum. İğneyi boncukların arasında gezdirirken boncukların sıralarına dikkat ediyoruz arkadaşlar. Mesela buradaki boncuktan bu taraftan çıkış yaptığımızda buradaki boncuklardan geçiş yapıyoruz. Bu tarafa geçmiyoruz yani. Bakın böyle. Evet arkadaşlar, bu kadarı benim için yeterli. Şimdi burada ipimi kesmek istiyorum artık. Dediğim gibi siz burayı istediğiniz kadar gezdirebilirsiniz iğneyi. Bu şekilde oluyor. Aynı buraya yaptığımız klips yuvası gibi diğer tarafa da yapıyoruz aynı şekilde. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben diğer tarafın klips yuvasını da yaptım. Her iki tarafı da aynı şekilde yapıyoruz. Klips yuvası yapıyoruz yani. Burada şunu belirtmek istiyorum. Bakın ben zincirin ucuna bu şekilde bir tane kalp yaptım. Tabi siz bunu yapmak zorunda değilsiniz. Tabi beğenirseniz de yapabilirsiniz. Ne yapıyoruz şimdi burada? Klipslerimizi takıyoruz. Halkayı açıyoruz. Daha sonra bilekliğimizi, zincirimizi, bilekliği ve zinciri halkaya takıp kapatıyoruz halkayı. Bakın böyle. Diğer tarafın klipsini de aynı şekilde takıyoruz. Evet arkadaşlar, ben diğer tarafın klipsini de taktım gördüğünüz gibi. Burada eğer siz de bu şekilde hani kalp yaparsanız ucuna, bunu bilekliğin bu aşağı tarafına, yani kalpler aşağı gelecek şekilde takmanızı tavsiye ederim bu zinciri.
Evet arkadaşlar, böylece bilekliğimizi tamamlamış olduk. Bakın böyle oluyor. Modelden ben tabii ki bileklik yaptım sadece. İsterseniz siz kolye de yapabilirsiniz, küpe de yapabilirsiniz veya hepsini birden kolyesini, küpesini, bilekliğini yapıp güzel bir takı seti de yapabilirsiniz. Umarım bilek modelimizi beğenmişsinizdir. Yapmak isteyenlere şimdiden kolay gelsin. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, videolarımın altına yorum yapmayı, videolarımı paylaşmayı unutmayın. Yeni takı videolarında görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.